Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün yeni gelen hero için açılış yapmıştık. Mucize Dilek açılışı yapmıştık. İki tane almıştık biliyorsunuz. Bugün de pulu için açılım yapacağım. Pulu çok güzel. Skill hasarını arttırıyor. Zehir hasarını da arttırıyor. Bir de şu pul sayesinde bir damage almasını sağlıyor. Bir CP kaybetmelerini sağlıyor. Bu pul çok güçlü. 10'lu 10'lu 50'li 50'li açacağım. Umarım bol bol alırız. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 piti göreceğim. Erken patlamazsa eğer. Erken patlarsa 6 piti görürüz. En kötü 2 tane alacağımı düşünüyorum. Umarım 3, 4 alabilirim. Bazıları 4-5 tane üst üste alıyor. Bana hiçbir zaman öyle olmadı. Umarım bu sefer alırız. Haydi başlayalım. Onlu olarak başlayacağım. Bir 50'li açacağım. Bir sürü pul biriktirdik. Umarım bu sefer değer. Geçenki Murong Jing gibi olmaz. Turda gelmedi. Bir onlu açalım. Bir onlu daha açıyorum. 54 kala direkt 50'li göndereceğim. Tamam, şimdi bu seçili. 50'li gönderelim. Artık verirsin. 54 var pitiye. Verdi. Sonlarda ver. Anla. Ya küfür edeceğim en sonunda ya. Vallahi. Hiçbir şeyde şansım kalmadı bu oyunda ya. Bir 50'li daha gönderdim. Bir 50'li daha gönderiyorum. En son onlu deneyeceğim. Tamam. Onlu onlu deneyelim. Bir onlu daha. Haydi bu sefer ver bize. Bir onlu daha. Erken patlamıyor bu arada.
Bu onlu da zaten kesin verecek. İlkinde verdi. Yok abi yok. Şansımız yok. Bir tur onlulu deneyeceğim. Yani zaten bunu da garanti verecek. Onlulu denemeyeceğim. 50'li deneyeceğim. Hızlı patlasın bu tur. Festival hero'ları için pul açılımı yaptığımda hep böyle 3'te 1, 3'te 1 veriyor. Hiç böyle peş peşe atmıyor. Yani millet açıyor. Fotoğrafları atıyorlar. 4-5 tane üst üste almışlar. Gerçekten anlamıyorum ya. Bir 50'li daha göndereceğim. Zaten bu tur garanti gelecek. Hiç erken patlamadı bu arada. Zorlaya zorlaya aldık. Zaten 3'te 1'de garanti veriyor. İnanılmaz şanssız bir açılım oluyor şu anda. 300 tane kaldı. 2 tane bile alamayabiliriz bu arada. Onunla onunla açalım biraz. Bari geldi. Asindo. İkinciyi alamaya da biliriz bu arada. 65. Lan bir erken patla ya. Şaka gibi ya. Bir sürü pul açıyoruz. Dilek açıyoruz. Bir erken patla, bir üst üste ver, bir şey yap ya. Dünkü hero açılımı da aynı oldu. Pul açılımı da aynı oldu. Anlamadım gitti. Bundan sonra full onlu açacağım. O son beşliğe kadar tutacağım ya. Hiç erken patlamadı bu arada. Oh, bari üst üste verdin, iyi oldu. Devam. 50'li açınca şansım yaver gitmiyor. O yüzden 10'lu deneyeceğim. Bir tane daha verdim mi kafi. 3 tane kafi. Lütfen erken patla be. Bir tane erken patlat ya. Hı. Hiç erken patlatmadı bu arada. Normalde böyle yüklü miktarda açtığınız zaman illa bir tanesini erken patlatıyordu. Bu sefer hiç.
Ben ne diyeyim ki sana ya. Erken patlatsaydı bir piti daha görürdük. Zor bela 5 piti gördük. Erken patlatmadım. Bari bir tane daha ver üst üste. Haydi. Anma verdi. Şuraya bakın ya. 2 tane aldık. Hiç de erken patlatmadı. Deneyeceğim. Son 50'yi de deneyelim. Belki erken gelir. Verir falan filan. Yine kötü bir açılım oldu bence. Lan bir erken patlat be. O kadar pul açtık ya. Gözüne dizine dursun oyun ya. Şuraya bak ya. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Yine iki tane zor bela aldık. 750 hatta 800'e yakın puldan. Nerede şu yeni hero? Pulu da kendisi gibi şanssız oldu. Kuşanalım. Yıldız seviyesi diyelim. Yıldızını da basalım. Bir yıldız yapabildik. Pul biriktikçe 2 hafta sürecek bu da. Pul biriktikçe yine bir tane daha alırız. Full bunun için açılım yapacağım. En fazla 2 yıldız olacak yine. Kötü bir açılım oldu. Umarım siz daha şanslı açılımlar yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.